Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bu videoda yalnızca görevleri göreceksiniz. Teardown'un görevlerini çok fazla ara sahne yapmamaya çalışacağım. Keseceğim bazı yerlerini. Haberiniz olsun. Haber sevmiyorum demiştim. Her videoda aynısını söylüyorum. Şimdi heavy lifting. Bunu yapmadık mı ya? Ya bunu geçtik. Hmm, aman boş yapıyor. Tamam. Güzel resimler adında görev. Şurada var. Workshop Garage. Aa bir dakika, istediğini alabilirsin diyor. Tamam. Şuradan şuraya. Buradan buraya. Buradan da o rampa var ama buraya da gelebiliriz. Ya da buradan çıkıp aşağı uçup tak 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 yapabiliriz. Hadi bakalım. Yolları açıyoruz. Şimdi buradan hmm, buradan geçemeyeceğiz. Tamam, bunu alacağız. Tamam mı? Arabaya bineceğiz. Buradan aşağı doğru bunu buradan alırım. Sonra bu arabaya atlayıp buraya geleceğim. Buradaki nerede? Anda burada. Şunu alıp şuraya dalacağız. Şu küçüğü alalım. Planlamayı ve görevleri göstereceğim sadece size. Şu arabayı alayım. Tamam, ona gerek kalmadı. Bu arabayla da şuradan gideceğiz. Ve hemen kontrol edelim abi. Oradan gittiğimizde de ne oluyor? Şuradan gittiğimizde de şöyle gidersek kaçış teknemize yetişiyoruz. Tamam. Benim biraz mallığım oldu. Pardon. Sorry. Yeniden çok hızlı bir şekilde şuradan atlıyorsun.
Arabayı önemsemiyorsun. Bunu da önemsemiyorsun. Bastın. Önemsemedin. Dört tane oldu. Çok iyi. Müthiş. Ve kaçtık. Kolaydı. Yağmurlu olacak diyor. Hava yağmurlu olacak diyor. Burada bir görevimiz var. Tool up. Hemen bakalım görev neymiş. Ve işte yeni görevimiz Tool up. Ne yapıyoruz? Bir burada. Bir burada. Wired alarm boxes. Bir burada. Ve bir burada. Bunların hepsi de alarmlı. Çok hoş. Hmm. Alarmla ee, kapanmış diyor. Bir dakika, şu arabayı çevirelim abi. Burada da yukarıda mı? Çıktım, geldim. Aldım. Şuradan çıkmam lazım benim. Aldım. Buradan çıktım bak. Dümdüz koşunca zıplayabiliyorsun. Hmm. Bunu aldıktan sonra da arabayla buradan çıkmamız gerekiyor ama buraya hızlı bir araba koymamız gerekiyor. Tamam, arabayla buradan <laughs> inşallah çıkabileceğiz. Hadi bakalım. Şunu da bir... Tamamdır. Tamam, oradan atladığım gibi buraya gelmem gerekiyor ve karşıya uçmam lazım abi. Direkt karşıya uçacağım abi arabayla. Buraya geleceğim. Şöyle. Quick save.
Koş oğlum. Koş oğlum. Koş. Hadi adios amigos. Haydi bye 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 bye. Art return mü? Ulan yine mi? Tövbe tövbe. Aa, ben anladım şimdi sıkıntımızı. Yangın alarmı verebiliyor. Buranın tepesinde. Lan öyle bir şey mi var? Ha, bir şey diyeceğim. Bir quick save atacağım. E bunun alarmı yok. Lan. Bunların alarmı yok. Bunlar sadece yangına göre çalışıyor. Arkadaşlar bunların herhangi bir şeyi yok bu arada. Alarmları yok anladığım kadarıyla. Sadece alacaksın ki yangın çıkmadan önce. Ya oğlum. Bunu kullanabiliyor muyuz? Neresinden kullanılıyor lan bu? Oha. Ee, gayet güzel park ettim bence. Geldim geldim. Kafama çarptı lan.
Oğlum ne oluyor? Yanmıyor değil mi burası? Araba yok. Şununla gidelim abi. Çok yavaş ya. Çok yavaş arkadaşlar. Evde patlayacak şimdi. Korkmayın. Demiştim. Ve ne hikmetse direkt merdivene patlıyor. Tamam, şu an yanmıyor ama heh. Şunu da alalım. kırk beş dolar kırk beş dolardır kardeşim. Al bunu, devam. <clears throat> İnşallah yol patlamaz. Kolaydı ama çok uzun sürdü. Buraları tamir ediyormuşuz. Huhu, man. You got there, man. Bakalım. Hadi bir görev daha mı? Yaparız ya. En nasıl sıkılmayalım diye adam farklı bir görev daha koymuş. Ney? Yolu biraz açmam lazım. Tamam. Düşmezse sıkıntı olmaz abi. Abi yaptığımız işleme bakar mısın ya? Arabayı platformuyla getirmeye çalışıyoruz ki alarm çalmasın. Tamam. Şöyle de park ettik mi? Okey. Şöyle şunları çektim. Bunu da buradan getiririz. Üçüncü nerede? Aha.
Hmm. Tamam. Lan geçmez ki. Şöyle bir dışarı atalım. Şunu bir alalım ya. Şu bunu bir alalım. Bu, bu zor gibi gözüküyor. Hemen şunu da hemen koyalım. Hadi oğlum. Tamam, kırk saniyemiz var abi. Rahat rahat rahat. Sıkıntı yok. Required'ı yaptık şu anda. Şu an required olanı yaptık. Frenler tutarsa, sorun olmazsa escape. Bu kadar ya. Son olarak haberlere bakalım. Ne diyorlarmış. Loud noises near Villa Garden. It sounded like they were tearing the place apart. By passenger cartels, L C N, mister Wu. Yani şunu ben yapmadım. Bunu her kim yaptıysa bilemem. O hesap versin. Ben, ben bir şey yapmadım. Televizyon silahla da bir şey olmuyor. Aa, bunları toplamış. Afiyet olsun. Afiyet olsun. E. Aa, çok güzel oyun ya. Hadi kendinize çok iyi bakın. <laughs> Görüşürüz.